Part üç ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çantamızın önündeki patch desen için siyah kot ve desenli kot kumaşımızı üst üste koyup desen üzerinden nakış dikişi yapıyoruz. Çantamız için taban kumaşı kesiyoruz. Ön ve arka kumaşı taban kumaşı ile birleştiriyoruz. Biraz uzatmalı oldu ama çantamızı part üç ile bitiriyoruz. Bitmiş halini merak ediyorsanız videonun sonuna kadar sabredin. Ayrıntılı patch uygulaması için part ikiye bakabilirsiniz. Bu modelde astar için yine çantanın kalıbını kullanıyoruz. Astar kumaşını kumaşların düz yüzü birbirine bakacak şekilde üst üste koyup gösterdiğim yerlerden dikiyoruz. Bu kısımları astarı çevirebilmek için dikmiyoruz. Bıraktığımız boşluklardan astarı çeviriyoruz. Üst kısımları diktikten sonra astar tabanını dikiyoruz. Birleştirme sonrası çantayı çevirebilmek için burayı dikmeden bırakıyoruz. Çantayı çevirdikten sonra dikmediğimiz kısmı dikip çantanın dışından çift dikiş geçiyoruz. Dökümlü bir çanta olduğu için fermuarlı olmasını tercih ettim. Fermuar kısmının yapım videosunu ayrıca paylaşacağım. Buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenmeyi ve daha fazlası için kanala abone olmayı unutmayın. En son şuraya püsküllü bir fermuar kilidi de yapıp bitiriyorum. Ben çantama bayıldım. Siz nasıl buldunuz? Yorumlarınızı bekliyorum.